Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi yedi Haziran Perşembe. Hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Saat bir buçuğa geliyor arkadaşlar. Merkez Bankası'nın faiz kararının açıklanmasına yarım saatlik bir süre kaldı. Şöyle kaptaki haberleri gün ortası hızlı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Şimdi Fonet'in kayıtlı sermaye tavanı ile ilgili bir haberi var. S P K başvurularını onaylamış. Fonet Bilgi Teknolojileri A Ş arkadaşlar. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı dört yüz milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı iki buçuk milyar T L olacak. S P K'ya yirmi iki Mayıs'ta başvurmuştu şirket. S P K'da bu başvuruyu yirmi altı Haziran'da onaylamış. Yani genelde kayıtlı sermaye tavanı artırımdan sonrası şirketler bedelli ya da bedelsiz sermaye artırımına gidebiliyor arkadaşlar. Fonet'in kayıtlı sermaye tavanı artırımı S P K tarafından onaylanmış. Umarım firma için ve yatırımcılar için hayırlı olur. Bugün Tofaş Oto'nun bir durma haberi var. Bakım çalışması sebebiyle. Onun haberini de sizlerle paylaşacağım. Tofaş Türk Otomobil Fabrikası A Ş fabrikamızda yıllık izin döneminde üretim yapılmaması ve periyodik bakım hakkında açıklama. Açıklama şöyle: şirketimiz Bursa fabrikasında on altı Temmuz iki bin yirmi dört ile yirmi Haziran iki bin yirmi dört tarihleri arasında üretim hatlarında yapılacak planlı bakım onarım çalışmaları ve ihracat pazarlarındaki seyir sebebiyle üretime geçici olarak ara verilecektir. Bahse konu dönemde çalışanlarımız planlı yıllık izin hak edişlerini kullanacak olup fabrikamızda nöbetçi personel ile sadece bakım ve revizyon çalışmaları yapılacakmış. Şirketin süreklilik varsayımının nasıl etkileneceği yönünde de herhangi bir etki beklenmemektedir denmiş. Yeniden faaliyete başlanacaksa öngörülen tarihte yirmi Ağustos iki bin yirmi dört, on altı Temmuz'da başlıyor. yirmi Ağustos'ta sona erecek bir üretim kesintisi ve bakım çalışması. Tofaş Oto'nun bu haberi bugün paylaşıldı. Bir Beşiktaş'ın transfer haberi var. Onu da sizlerle paylaşayım. Profesyonel futbolcu Rafael Alexandre Fernandes Silva'nın transferi konusunda oyuncu ile bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihinden itibaren geçerli olmak üzere iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi sezonu sonuna kadar üç yıllık sözleşme imzalanmış. Oyuncuya her sezon içinde altı milyon avro garanti ücret ödenecekmiş arkadaşlar.
Beşiktaş'ın transfer haberi. Başka haber e, Trabzonspor'un bir transfer haberi var. Ozan Tufan transferi hakkında. Açıklama şöyle: profesyonel futbolcu Ozan Tufan'ın kulübümüze kesin transferi konusunda Hull City ile anlaşma sağlanmıştır. Anlaşmaya göre Hull City ile sözleşme fesih bedeli olarak iki milyon euro üç taksit halinde ödenecekmiş. Evet, Beşiktaş'ın ve Trabzonspor'un bugün transfer haberleri var. Şu aşamada sizlere aktaracağım haberler bunlar. Yarım saat kaldı. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun faiz kararı açıklanacak. Faiz kararı sonrası da sizlerle bir paylaşımda bulunacağım. Bu faiz kararı ile ilgili. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.